Türkiye'nin en uzun süren yol projelerinden biri olarak bilinen Korgan Fatsa İslam Dağ yolu ne yazık ki hala tamamlanmış değil. Yolun yüzde doksanı bitirilmiş olsa da kalan yüzde onluk kısım yıllardır aynı şekilde bekliyor. Özellikle sekiz yüz metrelik bir bölümde yaşanan göçük, projenin tamamlanmasının önündeki en büyük engellerden biri. Bu bölüm köprü inşa edilerek hızlıca aşılabilir. Şu an Korgan Fatsa yolunu kullanan sürücüler yolun aşırı dik ve virajlı olmasından dolayı büyük zorluklar yaşıyor. Özellikle mide bulantısı ve kusma gibi sorunlarla karşılaşanlar için bu yolculuk ciddi bir eziyete dönüşüyor. Bölge halkı Korgan ile Fatsa arasındaki yeni yolun bir an önce tamamlanıp hizmete açılmasını büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Bu yolun tamamlanması hem ulaşımı rahatlatacak hem de bölgedeki ekonomik ve sosyal hayata olumlu bir katkı sağlayacaktır.